Sayın Başbakanımız işte şey yaptı, görüşme yaptık beraberce yukarıda.
Evet.
Sayın Başbakan da benden böyle bir görevi devam ettirmemi şey yaptı, söyledi. Tabii ben de daha evvel söylemiştim bazı sıkıntılarımızın olduğunu ama tabii ki Marmaris için elimizden geleni yapmaya gayret edeceğimizi söyledim kendisine.
Evet.
Ve o aralıkta kendisi de Marmaris için bizzat Sayın Başbakanımızın da Marmaris için gelecek projelere destek vereceğini ve tabii ki bu projelerin de akla uygun projeler olmasını söyledi.
Evet.
Zaten biz de akla uygun olmayan mantıksız projeleri de sunmayacağımızı zaten kendimiz de biliyoruz.
Evet.
Ve şunu da söyledik. Dedik ki Marmaris'in ana bilemediğiniz 4 tane 5 tane ana problemleri var. Bu problemleri ve yapılacak olanları sunmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü Marmaris'in altyapısı aşağı yukarı büyük ölçüde tamamlanmış, eksiklikleri var. Onu da anlattık kendisine. Ve Marmaris'e özellikle destek vereceğini söyledi Sayın Başbakan. Biz de dedik sizin desteğinizle artık Marmaris'i yeni Marmaris olarak ortaya koyalım dedik. Bu aralık ya dedi buranın iklimi çok güzel dedi. Bodrum'dan da güzel ve bana da yaradı dedi. İyi dedik, her zaman bekliyoruz o zaman inşallah.
Peki adaylık konusunda siz ne cevap verdiniz?
Muğla'ya gelecek.
Adaylığı kabul ettiniz mi?
Tabii canım ya Başbakan destekleyeceğiz sizin projelerinizi gayet tabii ki Marmaris için yapacaklarınızla yanınızdayız dedikten sonra ve böyle bir görevi de devam ettirmenizi istiyorum dedikten sonra gayet tabii bir centilmenlik hassasiyeti içerisinde bizim de bu görevi bir yerde kabul etmemiz gerekiyor yani. Açıklayabilirsiniz tabii artık o bitti yani.
Tabii.
Bitti. Başbakanımızın isteği doğrultusunda böyle bir olay gerçekleşti. Aday olarak yani aday adayı değil, onu söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın.
Aday olarak. Aday olarak.
Tabii aday aday.
Tabii.